Ben de gelemedim başkanım. Evet.
Programımıza başlatmak için sizleri lütfen yerlerinize davet ediyorum. Deniz Belediyesi Eş Başkanlarım, İlçe Tarım Müdürüm.
Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımıza, konuklarımıza tekrardan teşekkür ediyorum.
Efendim kocaman alkış istiyoruz ekibimiz için.
Gele gele çekerek, boğazıma dursun çekerek.
Sayın Başkanım.
İnsanları ayrı görmemek, insanlara tepeden bakmamak, insanların kalbine girmek. Özünde asaletli insanlar böyle davranır. iki bin on dokuzda Mersin'de bir dönemi başlatacağımızı söyledik. İşte o dönem bu anlayışla başladı. Beş yıldır Mersin Büyükşehir Belediyesi ya da başkanı ne yaptı? Yol yaptı, tarımsal destekler yaptı, sosyal politikalar uyguladı. Hepsini bir kenara koyun. Bana sorarsanız başkan beş yıldır yaptığın neyle övünüyorsun? Kardeşliği, huzuru, birliği, beraberliği tesis ettik. İnsanların yüzünü güldürdük. Kendine güvenini arttırdık. Kendinin iyi hissetmesini sağladık. Cevabım bu olur. Ülkemizi seviyoruz. Hiç kimsenin ülke sevgisi bizden daha fazla değildir. Hiç kimsenin insan sevgisi bizden fazla değildir. Bunu test edecek bir makine de yok. Ama bakın Atatürk'ün şu veciz sözü vardır. Vatanını milletini en çok seven vazifesini en iyi yapandır. Biz de vazifemizi en iyi yapıyoruz. Abdurrahman Başkan, Hoşyar Başkan, Nuriye Başkan, az önce konuşmalarını dikkatle dinledim. Tamamen vurguları birlikten, beraberlikten, kardeşlikten. Hepimiz kardeşiz.
Anadolu topraklarında doğudan batıya, kuzeyden güneye Mustafa Kemal Atatürk yedi düvele karşı mücadeleyi Anadolu insanıyla yaptı. Ayırmadan yaptı. Sen şusun, sen busun, sen doğulusun, batılısın, kuzeylisin, güneylisin demedi. Hep beraber Kuvayi Milli olarak yedi düvele karşı, emperyalizme karşı bu kadim toprakları boyunduruluktan kurtuldu, kurtardı. Laik cumhuriyeti kurdu. Demokrasinin gelişmesi için Türkiye siyasi tarihi boyunca her türlü tedbiri aldı. Demokrasi bir çocuk gibidir. Bakım ister, sevgi ister, sabır ister, zaman ister. Yüzyıllardır bu topraklarda daha demokratik bir toplum yaşatalım diye yaşıyoruz. İnşallah bizler de katkı sunacağız. Bu toprakları daha zengin hale getireceğiz. Ülkemizin refah düzeyini arttıracağız. İşte burada bu şenliğin temel amaçlarından biri de bu olmalı. Özellikle küçük üretici, kadın üretici. Bunları neden önceliyoruz? Diyoruz ki zengin çiftçi zaten zengin. Tarım Bakanlığı destekleri zengin çiftçi üzerine kurgulamış. Ama yoksul çiftçi var, kadın var. Onlara bakmak lazım. Hedef kitlemizin onlar olması lazım. Özellikle kadınlar. Desteklerimiz daha çok bu kitlelere yönelik. Hayvancılıktan fide fidan desteğine kadar, alet ekipman desteğine kadar. Şimdi günümüzün bir sorunu var. Akdeniz meyve sineği. Biz de tarıma katkı yapalım belediye olarak. Bundan mücadele yapalım. Birçok meyveyi Akdeniz meyve sineği vurdu. Şimdi insanlar kara kara düşünüyor. Bir dahaki yılın ürününü nasıl yetiştireceğim diye. En azından narenciye dönemine şimdiden mücadeleye destek olalım. Mersin Büyükşehir olarak özellikle küçük narenciye üreticilerine Akdeniz meyve sineği ile ilgili mücadelede katkı yapacağız. Önümüzdeki sürecin bizim için önemli olan projelerinden bir tanesi Köyümüz Atölye projesi. Bölgede, köyde o köyün maruf olan ürünü, en çok yetiştirilen ürünü, memleketçe bilinen ürünü neyse onun üretiminden paketlenmesine, coğrafi işaretine kadar, uluslararası pazara sunulmasına kadar üreticilerimize bu konuda işbirliği yapmak. Diğeri de sulama kooperatiflerine güneş enerji santrali kurmaları durumunda proje desteği. Bu da önemsediğimiz projelerden bir tanesi. Tarım önemli, üretim önemli, insanlık için önemli, gelecek nesillerin sağlıklı olması için önemli, yaşamımızın devam etmesi için önemli, cebimiz için, ekonomimiz için, her şeyimiz için önemli. Amacım ve umudum, dileğim şudur.
Mersin'de belediyeler arasında siyasi parti farkı gözetmeksizin işbirliğini geliştirmek olmalı. Geleceğe bakacağız ama umutla bakacağız. Samimiyetle bakacağız. Halisane duygularla bakacağız. Bakın bakalım başarı oluyor mu olmuyor mu? Birlik oluyor mu olmuyor mu? Kardeşlik oluyor mu olmuyor mu? Hep beraber göreceğiz.